Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayihina. Destur Mevlana Şamullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani medet. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Nefsin çok hastalıkları var. Bu hastalıkların çoğu yani dünyada çıkan insan mücahede yapıp nefsine karşı gelince kurtulabilir çoğundan da. Bir tanesi var, o insanın son dünyadan çıkana kadar beraber olur. O da nedir? Bu riyas ediyor. Yani yükselmek, başkasından üstün olmak, başkan olmak, riyaset dediği başkanlık, her türlü başkanlık. İnsan başkalarının üstüne yükselmek isteyen o şey vardır. Ona yakalanan insan onun şeyini ancak ahirete gidince kurtulur. O insanlar için Allah Azze ve Celle her şeyi yaratmış. Onu da bir Allah yolunda yaparsan o hem o şeyden kurtulmuş olursun, hem Allah indinde sevabın, ecrin olur. Mesuliyet, her şey için bir mesuliyet var diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hepiniz bir şeyden mesulsünüz, sorumlusunuz demek. Aile reisi ailesinden, muhtar aile şeyden, öteki her yükseldikçe mesuliyet daha fazla çoğalıyor. Onun için nefsine kapılıp da nefsinin emirlerine giren insan bu zor oluyor kendisine işler. Büyük bir zorluk, yük alıyor. O yükü nasıl azaltacak? Allah Azze ve Celle'nin emri nasılsa onu nefsinin emrine değil de Allah Azze ve Celle'nin emrine olması lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki el-keyyis men dâne nefse. İyi olan nefsine hükmeden, nefsinin emirlerine değil de nefsini terbiye eden insandır. Yani çok dediğimiz gibi her şey var insanda. O nefis de insanın mertebesini ya yükseltir ya alçaltır. Onun için bu sıfatı, riyasa sıfatını Allah yolunda yapmak insanı nefsinin şerrinden muhafaza eder. İnsanın mertebesini yükseltir. Ne kadar hizmet ederse o kadar ecir alır. Bu yolu hizmet için kabul eden sonra mükafatını bulur. Yok, nefsi için şey yaparsa dünya metaı dünyada kalır, ahirete sırf günahlarla gider. Allah muhafaza etsin. Bunu herkeste var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz gibi de onu Allah muhafaza etsin. Hiçbir zaman nefsine uymasın insan. Nefsinin peşinden gitmesin. Her türlü çeşitleri var. Bu nefsin dediğimiz gibi riyasat sevgisi sırf bir çeşit değil, binlerce çeşidi var. İnsan zanneder yok, bende bu şey yok. Herkeste var. Onun için Allah muhafaza etsin, dünya için ahiretimizi satmayalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.